Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sunar.
CNBC ekranlarındasınız. Ben İlker Koçaş, Fon Kulübü programıyla karşınızdayız. Kare Portföy Genel Müdür Yardımcısı Mert Avcı bizlerle. Mert Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkürler, iyi ki geldiniz. Hemen ilk grafiğimizle başlayalım. Geçtiğimiz hafta, yani Ağustos'un son haftasında serbest fonlara para giriş çıkışlarında ilginç bir tablo gözlemlemiştik. Döviz ve kısa vadeli fonlara yoğun para girişleri var. Bunun ardında yatan temel nedenleri aslında öğrenmek isterim. Sizin görüşünüzü almak isterim bu konuda.
Evet, aslında şöyle, Ağustos ayında para piyasası fonlarına bu stopaj %17,5'a çıkmasına rağmen girişlerin devam ettiğini gördük. Burada birkaç sebep saydık. Birincisi alternatif ürün yatırımcıların bulamaması. İkincisi klasik yazın sonunda likit kalma isteği. Bunlar en önemli sebeplerdi. Tabii faizlerin düşme ihtimali çok yüksek olsa da, yani merkezden de indirim beklesek de dediğim gibi en baştaki temel sebep hem likit bir enstrüman olması hem de alternatif getiride bir enstrüman çok rahat bulunamaması. Biz son haftalarda aslında bu gördüğümüz grafiği şöyle görüyoruz. Para piyasası fonlarına geçiş bir hafta çok yüksek. Serbest fonlar dediğimiz hem serbest para piyasası fonlarının olduğu hem de döviz fonlarının olduğu serbest şemsiye fonlarının altına giriş bir hafta fazlalaşıyor. Bu haftada geçen haftaya göre değişiklik yine benzeri bir sebepten oldu. Tahvillerdeki hareketlilikten dolayı para piyasası fonlarından çıkıp serbest fonlara geçiş oldu. Ama alt kırılımına bakarsak serbest fonlardaki ağırlıklı giriş döviz fonlarına olmuş. Yani kısacası aslında birazcık döviz pozisyonlanması fon tarafında devam ediyor. Bir süredir zaten bunu görüyoruz. Bu birazcık da artık ayın da getirdiği, sonbahar girişinin de getirdiği bir şey. Tabii bir yandan da işte aslında bu faiz indirimden sonra konjonktürün nasıl gelişeceğiyle ilgili yatırımcıların birazcık da temkinli yaklaşması.
Şunu da merak ediyorum açıkçası, yatırımcıların son bir haftalık tercihlerine baktığımız zaman bazı fon türlerinden çok ciddi çıkışlar olduğunu görüyoruz. Özellikle kıymetli madenler ve para piyasası fonlarında büyük çıkışlar mevcut. En çok girişe sahip olansa serbest şemsiye fonu olarak öne çıkıyor. Siz bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Serbest şemsiye fonlarının içinde dediğimiz gibi ağırlıklı olarak döviz serbest fonlara giriş var. Burada bankaların çok fazla yabancı parada istekli olmaması verdikleri faizin düşük kalmasına sebep oluyor. Stopaj oranları aynı ama bankalar isteksiz olunca, pardon düzeltelim, stopaj oranlarında da yabancı parada banka tarafında stopaj oranı daha yüksek olduğu için yatırımcılar serbest döviz fonlarına girişi devam ediyor.
Diğer tarafta kıymetli madenlerde aslında böyle diğer serbest fonlar kadar giriş yoğun değil. Ama birazcık herhalde kar realizasyonu altının geldiği seviyelerden sonra söz konusu, onu gözlemliyoruz. Ama yılbaşından beri bakarsak, yılbaşından beri aslında ne kıymetli madenlerde ne hisse fonlarında aslında çok fazla bir giriş çıkış görmemişiz. Ağırlıklı olarak tabii ki net reel faizi aldığı para piyasası fonları ağırlıklı. Yine o şekilde devam ediyor. Yatırımcılar hala izlemeye de devam ediyorlar gibi gözüküyor. Bir de dediğim gibi yani şu anda hem carry trade devam edebiliyor politikalarımızdan dolayı hem net reel getiri o tarafta var. Dolayısıyla bu süreç bir süre daha devam edecek gibi duruyor.
Tamam, o zaman bir de borsaya ayrı bir parantez açmak isterim. Borsada yaşanan hareketlilik zaten biz de ekranlarımıza getiriyoruz burada. Yatırımcıların hisse senedi fonlarında olan ilgisini nasıl etkiledi bu hareketlilik? Şimdi grafiğimize baktığımız zaman hisse senedi fonlarında yılbaşından beri yatırımcı sayısında istikrarlı bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu düşüş trendini siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, orada şöyle biz öncelikle yılbaşından beri zaten geçen sene Haziran sonuyla beraber başlayan hisse piyasamızdaki volatilite ve öngörülemez piyasa şartları özellikle yatırım fonları tarafında hisselere ilgi özellikle oldukça düşürmüştü. Biz son zamanlarda borsamızın rekor kırdığını görüyoruz, bir yabancı girişi görüyoruz. Burada bir ivme görüyoruz artık. Bunun tabii en temel faktörlerinden biri hem jeopolitik risklerin görece azalması hem de bizim artık bilançolarımızda daha iyileşme, performansların daha iyileşmesi, şirketlerimizin daha iyi datalar açıklaması. Bu tabii borsaya yansıdığı kadar hisse fonlarına yansımadı. Hisse fonlarında dediğimiz gibi orada fonların içindeki karmalar daha yatırımcılar tarafından ancak inceleniyor diye düşünüyoruz. Çünkü bizim beklentimiz ağırlıklı olarak son çeyrekte bu tarafta yoğun ilginin olması yönünde. Dolayısıyla yılbaşından beri hala dediğiniz gibi hisse fonlarına bir giriş söz konusu değil. Hatta görece biraz çıkışta var.
Para piyasası fonlarındaki yatırımcı sayısına baktığımız zaman orada da Mart ayında bir düşüş yaşanmış durumda. Sonbaharda ise tekrar yükselişe geçtiğini görüyoruz. Bu fonlardaki yatırımcı hareketliliğini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Para piyasası fonları geçen seneden beri, hatta bir önceki sene başlamıştı, yoğun ilgi görüyor. Getiriler çok yüksek, stopaj avantajları var. Orada vurgulamamız lazım. Stopajlar işte 0, 7,5, 15 sırasıyla 17,5 olurken eski giren yatırımcılar zaten o stopaj avantajını hala koruyorlar. Dolayısıyla onlar nette daha fazla bir faiz getirisine ulaşmış oluyorlar. Öncelikle o var. Bu gidişatta da sadece biz bu Mart'taki politik dalgalanmada net bir çıkış gördük. Orada kuvvetli bir para piyasası çıkışı gördük. O çıkıştan sonra tekrar yavaş yavaş orada hatta işte biraz dolarizasyona da görmüştük, işaret etmiştik orada.
Ondan sonra yavaş yavaş merkezin sıkı duruşun devam edeceği yönünde algı yerleşince yatırımcılar tekrar para piyasası fonlarına girmeye devam ettiler. Ama tabii biz yılbaşı, yıl sonu baktığımız zaman toplam piyasamızdaki yatırım fonu sahipliğinde aslında çok bir değişiklik görmüyoruz. Hemen hemen yatay seyretmiş giriş çıkışlara rağmen.
Bu şekilde de devam etmesini öngörüyorsunuz sanırım.
Evet, bir süre daha bu şekilde devam etmesini öngörüyoruz. Aynen.
Mert Bey, kısa bir reklam aramız olacak. Ardından yine sizlerle bu sohbete devam edeceğiz. Efendim, İş ve Fon Kulübü'nü kısa bir reklam arasından sonra tekrar takip edebilirsiniz. Fon Kulübü'nden bir kez daha merhaba. Kare Portföy Genel Müdür Yardımcısı Mert Avcı ile sohbetimize devam ediyoruz. Mert Bey, bir kez daha hoş geldiniz reklam arasından sonra.
Teşekkürler.
Şu soruyla devam etmek istiyorum. Tüm fonların yatırımcı sayılarının toplamına baktığımız zaman yılbaşından beri nasıl bir performans görüyorsunuz?
Evet, yatırımcı sayılarımız geçen sene özellikle yatırım fonları tarafında da hem pay tarafında da son yıllarda sürekli bir artış gösteriyordu. Bu sene başından itibaren ama toplam yatırım fonları sahipliğinde, aslında bu grafikte sahipliği var. Sahipliğinde neredeyse yılbaşındaki rakamlarla hemen hemen aynı noktadayız. Evet, yıla başlarken aslında bir yatırımcıların bu tarafa bir yatırım fonlarına bir ilgisi artmış. Burada Merkezi Kayıt Kuruluşu verilerine bakarsak yaklaşık sahiplik bir kişinin iki tane fon taşıdığı gibi bir ortalamaya tekabül ediyor. Bu toplam sayı şeyden sonra Mart'taki siyasi dalgalanmadan sonra azalmaya başlıyor. Burada birazcık işte değerli metallere kayış olduğu düşünülüyor. Birazcık banka tarafına, zaten bankalardaki dolarizasyonda görmüştük. Ama yılın sonuna geldiğimiz yerde, şu anki durumuna geldiğimiz yerde rakamlar hemen hemen aynı noktada. Tabii bunun kırılımında farklı şeyler de dikkat çekiyor. Yani hangi fon gruplarında daha fazla yatırımcı çıkışı var, hangilerinin giriş devam ediyor. Onları da irdelemek lazım belki. Bu rakamların yıl sonuna kadar da hemen hemen bu şekilde devam edeceğini düşünüyoruz biz. Çok büyük bir yatırımcı girişi beklemiyoruz bu tarafa.
Mert Bey, bir de aslında sizin gelecek projeksiyonunuzu da almak isterim. Eylül ayının ilk iş haftasını ortalıyoruz artık yavaş yavaş.
Evet.
Fon yatırımcıları Eylül ayı başlarken ne tür sepetleri, dağılımları değerlendirebilir? Eylül ayında beklentiniz nedir? Fon yatırımcılarına neleri tavsiye edersiniz, neleri takip etmeleri lazım?
Evet, orada şimdi giriş çıkışları çok fazla olmadığını söyledik ama tabii mesela bir altın portföyünü taşıyan yatırımcının hala o portföyü taşıdığını zaten görebiliyoruz. Rakamlar da bize bunu söylüyor. Orada hala beklentiler biraz yukarı. Dolayısıyla portföyde o altın kişiye göre değişmekle birlikte altın portföyün taşınması uygun gözüküyor hali hazırda. Para piyasası fonları hala yüksek getiri sunuyor. Bir süre daha sunacak gibi duruyor. Biz de bileşikle neredeyse 45'lere varan bir getiri var burada. Ne zaman ki 35'li rakamlara geliriz o zaman belki tekrar değerlendiririz. O zamana kadar büyük ihtimalle bu tarafta para piyasası fonu da taşımak Eylül ayı özelinde özellikle de Bizim beklentimiz dahilinde ve aslında bunu tavsiye ediyoruz. Diğer tarafta hisse fonları tarafında tabii aslında yatırımcıların en dikkatli izlediği özellikle işte yarınki enflasyon verisi, ondan sonra merkez yaklaşık olarak belli aslında diyebiliyoruz. Sadece oransal ne kadar yapacağıyla ilgili soru işaretlerimiz var. Ondan sonra da bir kurultay davası var. Bunlardan sonra eğer herhangi bir krize karşılaşmazsak yatırımcıların hisse tarafına da daha fazla ağırlık vereceğini, vermesi gerektiğini de öngörüyoruz.
Peki küresel taraftaki haber akışlarına baktığımız zaman orada ne gibi potansiyeller görüyorsunuz? Evet, yurt içinde bunları konuştuk ancak dış tarafta aslında bir hayli hareketli.
Evet, dışarıda şöyle, dışarıda tabii asıl global tarafı etkileyen son günlerde özellikle Fed'in durumu. Burada işte faiz indirimi bekliyoruz. Beklenti artık tamamen o tarafta, o yönde kaymış durumda. Sadece oradaki işte kurulların hatta işte başkanın değişikliği söz konusu. Burada kimin başkan olacağı da çok önemli bir unsur. Biz yıl sonuna doğru artık birazcık da belki yeni başkanla beraber, yeni başkanın ne yapacağıyla ilgili gözlemleriz. Amerika piyasasında öncelikle gözlemleriz. Çünkü global tarafa da en çok etkisi olan Amerika piyasaları. Fed'in duruşu yaklaşık belli. Tabii bir yandan da dönüp Amerika 10 yıllık tahvillerine bakmamız lazım. Evet, şu anda bir risk içermiyor. Hem global piyasalar için hem Amerika piyasası için. O tarafta da önerilerimiz devam ediyor. Bu işte çeşitli Avrupa borsalarında da ivmeyi de yaratıyor yine Amerika'daki durum. 10 yıllıklar yükselmediği sürece, yani orada bir yukarı hareket görmediğimiz sürece bu konjonktürün bir süre daha devam edeceğini düşünüyoruz.
Mert Bey, çok teşekkür ediyorum kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kare Portföy Genel Müdür Yardımcısı Mert Avcı bizlerleydi. Fon Kulübü'nü burada noktalıyoruz. Programımız az sonra Blooker'la devam edecek.
Deniz Portföy, Fon Kulübü'nü sundu.